Selamünaleyküm. Aleykümselam değil lan hemen. Durun bir saniye. Evet. Selamünaleyküm. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Ve sizin verdiğiniz görevleri yapacağım. Ama sadece bir kişi görev verdi. O da Berat Düşkün. Ne demiş? Barley'in sadece ilk yeşil şeyle oyna. Tamam. Oynarım. Ama ne işte onu bir söylesen. Onun ne olduğunu bir söylesen, neyse ben araştırıp hemen geliyorum. Arkadaşım araştırdım bu herhalde. Ayrıca ben bunu alamam, o kadar şeyim yok. Elmasım ve mücevherim yok. Yani senin görevine mecburen altın balel yapacağım. Kusura bakma. Evet. Seçtik. Hiç oynamadım. Dur, ne oluyor? Kafam gitti. Seç şunları. Tamam. Çift hesaplaşma oynayacağım. Her zaman gibi. Kusura bakmayın, iki haftadır video atamıyorum. Özür dilerim. Şimdi. Öfkeli melodi geldi bana. üç maç oynayacağım senin hatırına. Döner döner. Bari bakalım nasıl oynuyorum. Kır şunları. Neyse çok kötü oynuyorum da neyse. Oynuyorumdur. Çünkü uzun zamandır hiç Barley oynamadım. Hop. Sessizlik sağlansın, ondan sonra video çekeceğim. <laughs> Gel gel. Gel. Korkuyor musun lan? Gel. Ah. İşte öyle vur. Şimdi böyle bir ultimizi atalım. Şimdi çok iyi oynayamıyorum. Ve bu videoyu Canva diyeceğim. Evet. Canva'yı çok seviyorum. <laughs> Aha. Birinci maçımız bitti. Şimdi sıraya ikinci maça geçeceğim. Hadi Ender. Açalım. Ender. Mesela bir kere gizem çıktı, daha daha üstü çıkmadı. Açalım. Elmas. Aç şunu. Evet. Hmm. Bir tane daha maç oynadım. İki tane daha yani.
Arkadaşlar şimdi ben sizin görevlerinizi nerede okuyorum? Şimdi ben bu telefondan çekiyorum. Ondan sonra bilgisayarda bilgisayar et etliyorum. Öyle yapacağım yani. Ve konuşmam bebeksi mi yorumlara yazın. Ve videolarımı beğeniyor musunuz? Nasıl videolar çekeyim? Sizin istediğiniz oyunları oynayabilirim. İstiyorsanız yani. Ne oyun oynayayım? Öneri verebilirsiniz. Yüklediklerimi oynarım. Blox iyi oynayacağım. Oynuyorum da. Onunla ilgili video gelecek. Arkadaşlarımla oynayacağım. Evet. Bu iki oldu. Aç, hiçbir şey gelmiyor. Aç. Bana hiçbir şey gelmez. Yüklen. Heh. Çevik. Çevik ne? Yok çivi. Yok kivi. Tamam. Esprim çok kötü. Biliyorum. Sanki çok şey oynamış bunu. Hı. Evet. Kırıl. Seni de. Harika. Adam bana avans veriyor anın. Kaç. Pardon. Oh. Öl. Öl. At ultiyi. Evet. üç maçın hepsinde kazanmış durumdayız. Çıkalım. Evet. Daha başka görev gelmediği için bu kadar. Çok kısa değil mi? Ve kulübüme katılmak isterseniz diyecektim de kulübüme kimse katılamıyor. Ama ben kulübün başkanıyım. Yani bir atabilirim. Ama atmak istemiyorum. Çünkü kötü olur. Kötü hissedebilirim. Hiçbir şey yapmazsa kötü hissederim. Ve tekrar söylüyorum. I D'm burada. Yazıp benimle arkadaş hissi atabilirsin. Ve bir tane abonem Mete Baba bana arkadaş hissi attı, ben de kabul ettim. Bu kadar.
Ve lütfen Brawl Stars'a ilgili bir şey atın ve bunu çıkardım. Hem de şu kutudan. Hem de ilk kutudan var ya. Ve yeni gelen şeyde haberlerde bir şey var. Ama öyle böyle değil. Bak, birilerini alıyoruz, bir şey yapıyoruz. Yükleniyor şu anda. Şuradan Baffle'ları açayım mı? Heh, şimdi oy verme süremiz gelmiş. Arkadaşlar, şey kesinlikle bu. Çünkü havuzu işleyen bu. Hehehe. Bakın doğru çıktı. sekiz yazdı bakalım. Mortis. Kostüm tabii de bende Mortis yok. Ve geri kalan her şey. Çünkü nereden biliyorum? Çünkü bunun kayıtlarına gidip en sona yani beşe gelirseniz havuza işedim yazıyor. Bunu anlayabilirsiniz. Eh, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.